Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün karşınızda gördüğünüz gibi Assetto Corsa'da No Hesi serverında online olarak oynuyoruz. Yanımızda da bir tane BMW var. Bizdeki de Lotus bu arada. Şunu birazcık sadece direksiyona yaklaştırmak istiyorum. Arabalar çok güzel. Bakın trafik arabaları muhteşem. Araba da manuel bu arada. Aracın sesini duyalım. Sesi de gayet iyi. Aracın sesini bir tık yükseltebilirim aslında. Benim sesim muhtemelen yüksek geliyor. Çok yüksek olmuş olabilir. Çok yüksek olunca da inşallah benim sesimi bastırmaz diye düşünüyorum. Şimdi şöyle ufak ufak biz çıkalım abi. Bu ne? Toyota mı? Toyota. Nasıl araba? Bak online'daki arabaya bakar mısın ya? Çok iyi lan. Mesela bu ne? Mercedes. Değil mi? Mercedes, evet bak. Kablo ayağıma takılıyor da. Öndeki de Mercedes. Abi çok iyiler ya. Arkadaşlar bu şekilde videoların gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Kral fenasın, yemin ediyorum can yakarsın. Bak şu an mesela oyuna çok temiz girdi. Herhangi bir donma, kasma, herhangi bir sorun olmadı. Bu da BMW X mi? Mesela oyuna girerken herhangi bir kasma, donma, herhangi hiçbir şey olmadı. Şu an gayet iyi. Hiçbir şekilde donma, kasma yok. Tesla'ları görüyorsunuz. Porsche'ye bakar mısın abi? Porsche nasıl? Bak. Canavar değil mi? Audi. Harbi kasa yani abi de. Toyota. Bak bak canavar. Yani online'da No Hesi videoları gelecek arkadaşlar. Yani bunu VR gözlükle böyle oynayınca sana bir şey söyleyeyim mi? Mükemmel bir şey ya. Bak online'da ve şu arabalarla bu oyunu oynamak inanılmaz inanılmaz zevkli. Sinyaller çalışıyor mu? Çalışıyor. Bu neydi lan? Volkswagen lan. Arkadaki Mercedes'e bak dikiz aynasından. <laughs> Fena ya. Oğlum çok iyi ya. Çok iyi ya. Porsche bak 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 bak. Abi şunlarla trafikte olmak şu an var ya, gerçek gibi, oyunun içindeyim ya. Çok farklı bir hissiyatı var arkadaşlar. Şu videoya like gelmezse ben bir şey bilmiyorum ya. Öndeki BMW'nin i7. Bak bak. Şu öndeki solda. Diğer şeritte. Hemen şunun arkasına geçeyim. Bak bak. Arabayı kes. Canavar dörtlü yakıyor kral.
Arkada Porsche, önde BMW. Şöyle bir bakacağım sana kral. Çok frene basıyorsun kardeş. Bak bak. Canavar görüyor musun? Gel bakayım kardeş. Bak bak şuna bak. <laughs> Kafayı yersin ya. Üf diyorum ya. Böyle oyuna daha iyi odaklanabiliyorsun. Motive oluyorsun. Yani şu an gözlüğün içinde oyunun gerçekten içinde gibi hissettiğin için daha iyi odaklanabiliyorsun. Daha iyi giriyorsun her yere. Ama gerçek gibi olduğu için de bir yandan ürkütücü oluyor. Ürkütücü derken yani kaza yapacağım falan filan diye. Online kimseyi yakalayamadık ya. Bir yakalasak da online birileri geçse yanımızdan. Bunları da var. Aha bu öndeki mesela. Bu muydu lan? Bu değil mi? Aynen kral. Abi online yok mu ya? Birisi gelse de karşımıza şöyle bir yavaş yan yan gitsek ya beraber. Sinyal de veriyoruz. Bu ne lan? O BMW'ye baksana. Abi online bir tane adam olmaz mı ya? Lan dedik online girelim adamlar olur falan, kimse yok serverda. Ya çok kalabalık olanlara da giremiyoruz arkadaşlar. Eller de şu an bizde. Ama şu çizgiler var, onları kaybedebiliyoruz da nasıl yapılacağını unuttum ya. Basit ya, bir iki tane buton olması lazım, onlardan birine basıyoruz. Zor bir şey değil yani. Araba iyiymiş lan bu arada. Güzel kaçıyor ha.
Bir şey deneyeceğim. Bakalım online oluyor mu? Donacak mı? Atacak mı? Dursana lan, araba durmuyor. Bakalım arabadan inebileceğiz mi? Vallahi indi. Yemin ediyorum inmiş ha. Vallahi indi. Online'da çok güzel oldu var ya bu muhabbet. Kral! Ne yapıyorsun kral? He! Nereye gidiyorsun la? Şuradan şöyle bir online biri geçti de abi. Yapıştırarak şu görsek. Biz durduk ya, bir süre sonra şey oluyor. Araçlar kayboluyor. Ama muhtemelen dondu şu an, gitti. AFK olarak görebilir. Evet, oyundan attı muhtemelen. Arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videonun altından da like atmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bu videoların gelmesini istiyorsanız da lütfen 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 beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.